Beyler hoş geldik.
Hoş bulduk.
Ömür Okumuş, Alper Çelik, Nuri Çetin.
Üçlüsüyle tekrar bir aradayız.
Birlikteyiz.
Bu arada dışarıdan ses gelirse şimdiden özür dileyelim.
Herkesin düğünü tutmuş değil mi? Herkes düğün konvoyu yapası tutmuş bugün.
Evet. Anons yaptığımız Alper Çelik'in evinin önünde bir düğün konvoyu ama yanlış kutlama yaptılar. Asker uğurlamasıyla karıştırıp yol kesme ve arabanın camından dışarı sarkma hareketleri vardı.
Gelini fırlattılar havaya.
<laughs>
Belki de damat hemen askere gidecektir.
İki kutlama bir arada mı? Böyle şey.
Olabilir.
Bugün sünnet, yarın deniz.
<laughs> Bilmiyorum, belki de şey olabilir hakikaten. Gelini böyle E5'in ortasında gelinlikle havaya atıp tutuyorsun 3 kere. Ya şeyde biz geçenlerde arabayla dönerken gece asker uğurlamasında yolu tıkadılar. Arkadan kornalar falan gelince de kavga çıktı. Orada muhakkak kavga çıkıyor. Yolu kapatıyorsun uğurlama yapacağım diye. Arkada birileri kornaya basınca çok kalabalık olduğu için şeyler, asker uğurlayanlar tabii tabii ne falan diye arkaya saldırdılar.
Asker uğurlayanlar haklı oluyorlar.
Arkada bir de polis varmış. O böyle bir polisin olay dağıtmak için şeyi açması var. Sireni bir saniyeliğine açıp kapatması var ya.
Aha.
Onu yaptı.
Wow.
Hemen dağıldı herkes.
Big Biyuk.
<laughs> Hemen dağıldı, bitildi ve adam askere gitti.
Oğlum ne kadar güzel bir güç bu ya. Big Biyuk. <laughs> Yaptığın anda konu kapanıyor sürekli.
Ondan abi de her arabaya koymak lazım bir tane böyle megafonlu.
Savaşları durdurabilir misin? Big Biyuk. <laughs>
<laughs>
Elflerle şeyler öpüşüp barışıyor.
Körfez'de sular durulmuyor diye. Mık mık. <laughs>
Zitva Toruk. Big Biyuk. <laughs> Nereye olursa olsun konu kapanıyor.
Ama gerçekten.
Timur'un orduları geliyor. Hallederiz diyorsun, rahatsın böyle.
Oğlum dünya barışı eksik olan bu mu yani?
Siren var.
Big Biyuk mu? <laughs>
Evet.
Olabilir canım. Çok rahat ülke vardı. O bir bildiği vardır diye düşünüyorsun. Hani böyle nükleer silahı mı var acaba elinde falan. Mahmut Paşa'dan Big Big diye siren almış. <laughs>
Benetton'un reklamları var ya, her ırktan bir kişi.
Evet evet.
Yani dünya barışı simgesi, zencisi, işte efendim albinosu, kızılı.
Çekiyi.
Onun yerine bir çevik kuvvet <laughs> aracıyla <laughs> konu kapanabilirmiş.
<laughs> Dünya barışı böyle bir şey diyorsun.
Benetton'un simgesi olarak. Gerçekten bu olmalı. Yani ağzındaki zeytinli güvercin falan bunlar boş işler.
Havaya güvercin mi salsam Big Big diye ses mi çıkar? <laughs>
Bülent Ecevit polis arabası itiyor değil mi? Beyaz güvercin salmak yerine. <laughs>
Şimdi miting sonunda simgesel şekilde arabamızı itmekteyiz.
Valla Nobel Barış Ödülü falan verilsin. Her şeyi Big Biyuk'la durduran <laughs> komiser.
Bu sene Nobel Barış Ödülü Gayrettepe İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden. <laughs> Var ya.
Devriye aracını turlatan.
Big Book yetmiyor bir ara. Bazen de şey oluyor ya. O artık şey yani.
Ama Big Büyük'ün yetmediği yerde oya giriyorsan artık otoriten zaten yeterli değil gibi bir şeye başlıyor yani.
İniyorum arabadan artık. Yok o şey bak.
Havaya ateş açana kadar gider iş.
Big Book'ten anlamadınız. Diye. Ondan sonra ondan da anlamazsanız. Üçüncü aşamada iniyor.
Dışarı çıkıyorum, konuşuyorum.
Evet. Bak iniyorum artık diye yani.
Bence şey oluyor. Destek kuvvet istiyor da merkezden. Başkaları da gelip ses çıkartıyor böyle. <laughs> Etrafını polis arabaları çevirip bik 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 diye. Abi bilmiyorum ama çok yanlış uğurlamayla kafası karışık gençleri izledik hakikaten demin.
Yanlış uğurlama güzelmiş ama yani böyle sünnet kıyafetiyle evlenmek falan.
Enteresandı. Bence <laughs> adamlar sadece bugüne kadar hiç düğüne katılmamış bir ekip.
Almancı değil mi o?
Biz sadece bunu biliyoruz diyor. <laughs> Bu adamlara konvoy yapacağız deyince.
Benim yaptığım bütün konvoylarda biz böyle yaptık diye.
<laughs> Abi ben arabanın arka camını açıp oraya otururum. Ben bunu bilirim diye.
Düğüne düğüne deplasmana gider gibi <laughs> tezahüratlı.
Dışarı sarkıyor. Bir de orada sigara içerler.
Bu
Oraya oturur böyle arabanın üstüne tutunur. Muhakkak bir iki kişi onları sigara içer o vaziyette.
deplasmancılar mı bunlar?
Yo asker uğurlamacısılar. <laughs> Deplasmana otobüsle gitmek diye bir şey var değil mi? Böyle kalabalık bir otobüs tutup gitmek.
Tabii ki. Başka şey. Ben Edirne'den deplasmana, daha doğrusu Edirne'den otobüs kalkıp İnönü Stadı'na giden Beşiktaşlıların otobüsüne binerek Edirne'ye döndüm. Edirne'ye şeyle dönüyorum. Edirneli Beşiktaşlıların otobüsüyle.
Deplasman değil ki bu.
Doğru değil.
<laughs>
<laughs> Yine de otobüs deplasman otobüsü gibi davranıyordu yani. Deplasmana giden adamın bir de kafa yapısı değişiyor ya. Yani normal efendi bir insanken canavara dönüşüyor ya. Bense o kafa yapısında değilim yani. O otobüse uyum sağlayamadım.
O testosterondan işte.
Sen niye ona bindin? Bedavaya mı getirmek istedin bileti?
Bedava. Tabii.
Ha.
Tezahürat yaptım peki yolda gelirken.
Hiçbir şey yapmadım işte ya. Müthiş bir gerilim oldu benim ve diğer ekip arasında.
Seni anladılar değil mi?
<laughs>
Bu aslında şey değil.
Kesinlikle olur ya.
Fenerli, Fenerli mi lan bu diye.
Deplasman seyircisi değil bu. <laughs>
Orada yüzü en çirkin adam besteyi söylüyor, sonra diğerleri söylüyor. Yüzü en çirkin her zaman söylüyor. Deplasman arabasında.
Abi çok güzel marş yazıyorsun ama amigo olamazsın. Kusura bakma.
<laughs> Bebek yüzlü amigo olmaz.
<laughs>
Bizim yüzümüz olamazsın.
Yüzü yeterince çirkin değil.
Tanıyor musunuz siz amigo? Çok mu çirkinler gerçekten?
Çok çirkin oluyorlar.
Evet.
Ya bir de şey oluyorlar yani.
Benim tanıdıklarım en azından öyleydi yani.
Çünkü güzel olsan kendine başka bir yer bulursun toplumda.
Tabii yani sen oraya doğru itiliyorsun çirkin olduğun için.
Amigolar doğru.
<laughs> Amigo. Yeterince çirkinsen amigo oluyorsun.
Seni biri keşfediyor değil mi?
Evet.
Yüzün ortadan ikiye bölünmüş. Hey genç!
O şey
<laughs> Biri seni çağırıyor.
o şeyle de alakalı yani. Karşı tarafı korkutman da lazım ya. Çirkinliğinle, gudubetliğinle. Onunla da alakası var.
Aslında başına bir talihsizlik gelmiş olabilir ama sen sanki
Yüzü yaralı değil yani.
mücadelelerin adamısın gibi görünüyorsun.
Sadece kendi karşı tarafı korkutmak değil, kendi seyircini de evet bağırttırmak için.
Bağırın lan. Sen hiç gittin mi amatörlük maçına?
Amatör lige gitmedim abi, yok.
Ben çok gittim ya.
Ama Beşiktaş çarşı grubuyla birebir yan yana basketbol maçı izlemek zorunda kaldım.
Ve korkuyla müthiş bağırdım. Amigo bizi örnek gösteriyordu diğer taraftarlara. O kadar korkuyla o kadar bağırdık yani.
Ben de yaranmaya çalıştım ya Amigo'ya. Yani maçı izlemedim.
Ya tabii tabii arkanı dönüyorsun. Bir de onlar öyle bağırıyor. Dön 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 diyor arkayı. Ben yani maçı izletmeyip taraftara doğru bağırttırılıyor.
Tezahürat yaparken izlemenin imkanı yok ki zaten. Böyle bir gol sesi geliyor, sonra diyorsun anan gol olmuş diye.
Yani gol mü olmuş?
<laughs> Maçla hiç alakan yok.
Ne bileyim. Eriksen bayılıp ölmüş mü?
Evet.
<laughs> Hiç haberin yok yani ne oldu maçta.
Ne olmuş ne bileyim ne olmuş anasını satayım.
Ya bu arada
<laughs>
bu yani Eriksen'in
En sakala.
Eriksen şu an futbol oynayamayacak değil mi?
yok oynayamayacak.
Evet.
Eriksen ölmedi bu arada değil mi ya?
Eriksen çünkü bilmeyenler için söyleyeyim, Danimarka maçında bayıldı ve kalbi durdu.
Euro 2022'de evet Euro 2022'de kalp pili takıldı. Herkes öleceğinden korktu.
Pil mi takıldı?
Ölmedi.
Tabii.
Evet kalp pili taktılar. Futbol hayatı bitti adamın.
Hmm.
Aslında spor sağlıksız bir şey.
Herhangi bir profesyonel spor çok sağlıksız bir şey.
Şey de var ya mesela işte sağlık için spor yapın falan diyorlar. Benim öyle arkadaşım var. İki kız kardeşi de işte profesyonel voleybol falan oynamışlar. Bu benim arkadaşım da sığır gibi hiçbir şey yapmamış hayatı boyunca. Çiçek gibi abi. Adamda hiçbir şey yok. Kızların böyle 3 tane diz ameliyatı. 2 kere omzu çıkmış falan. Kızlar şey diyor böyle havuza giremiyorum ben dizlerim ağrıyor falan diyorlar. <laughs>
Yürümekten öte spor birazcık şey değil mi? Zarar veriyor sana.
Ya sağlık için spor birhaneye yürümekten ibarettir ya.
Yürümekten fazla.
Ya,
Yani ucunda neşe verecek bir şey olmalı o yürüyüşün veyahut koşmanın sonunda.
ya yürüyüşün spor olarak kabul edildiği yaş aslında senin yaşlanmayı kabul ettiğin yaş oluyor abi.
Kabul edildiği devir şey olsa ya. Kavimler göçü.
<laughs> Spor için gidiyorsun.
<laughs> Spor oldu ya.
<laughs> Biraz yürüyeyim dedim.
Eriksen bu arada şimdi artık futbol oynayamaz ya.
Hı hı.
Bir de böyle bir 5 3 dakika 3 dakika falan ölü kaldı.
Ona hemen yorumcu yaparlar ya.
Bence şey olur o. Yani yorumcu olmaktan ziyade medyum olarak da devam edebilir.
3 dakika ölü kaldı mı o?
Ben gittim geri geldim donesiyle harika bir kariyere yelken açabilir bence Eriksen.
Ha. Abi iyi de onu yani 3 dakika ne kadar anlatabilirsin? Bir kere anlatırsın, iki kere anlatırsın. Şöyle olmuştu, böyle olmuştu diye. Her seferinde bir şey uyduramazsın.
3 dakikada ne kaç kişiyle görüşmüş olabilirsin yani.
Tabii.
<laughs>
Ya o şey gibi öyle bir film vardı ya hatırlıyor musun? Şey öldürüyorlardı birbirlerini ve sonra elektroşokla geri getiriyorlardı.
Elektroşokla geri getiriyorlar.
Ne gördün lan diyorlardı. Bir de orada süre tutuyorlardı işte. İşte bir dakika içerisinde canlandırman lazım arkadaşını falan. Sonra iyice risk alan adam şey yapıyordu. 3 dakika bekleyeceğim lan beni. 3 dakika sonra şey yapıyor.
8 dakika değil mi? 8 dakika ölü kaldıktan sonra canlandırılmazsan ölüyorsun tamamıyla.
Tam şimdi süreyi hatırlamıyorum filmde ama film çok etkileyiciydi hakikaten böyle bir çocuklukta bana acayip travma yaşatmıştı.
Nabız mıydı filmin ismi? Hatırlıyorum ben de o filmi.
<laughs> Yok lan bu değil ya.
Bu tam bir Luna Park süresi ya. 3 dakika 5 dakika. Zzzz diye sonra kapanıyor kapı. <laughs> İniyorsun. Böyle tam düzgün yürüyemiyorsun.
Bir de şey uyandırır uyandırmaz anlattırıyorlardı. Ne gördün hemen söylemen lazım falan diye.
Çünkü insan rüyayı hemen unutur.
Evet unutuyorsun ya. Sabaha bırakmaması lazım.
Gidip gidip gelenler bir şey hatırlamıyor ama. İlk önce beyaz bir ışık gördüm diyor. Sonra hiçbir şey yok. Beyaz ışık da şeymiş biliyor musunuz bu?
Öldüğün zaman böyle hani ışıklar gidince hoparlörden puf diye bir ses geliyor ya. Son bir enerjiyle şey yapıyor. O bütün sinir sistemim aynı anda çok büyük bir güç harcayıp şey gözlerine artık neyse ya da şeyine
Aha.
Seni tekrar bir canlandırma hamlesi mi?
gibi bir şey yani. Tam şey hatırlamıyorum da son o gördüğüm beyazlık ondanmış yani.
Sinir sistemi <laughs>
Son ışıklar gitmeden önce gördüğüm beyazlık.
Ölünce ne oldu? Sinirlerim bozuldu diyorsun böyle o kadar.
Ya insan şimdi sadece beyazlık, beyaz ışık gördüm deyince arkasından sanki ruhani bir ses de "Aa" diye sanki bunu da duymuşsun gibi hissediyorsun ama diyorsun ki şey yani bir kısa devre.
Dedem seslendi bana diye. Evet.
<laughs>
Bu yaz dolandırıldım. Onun hikayesini anlatayım mı?
Buyurun, hasretle bekliyoruz.
Anlat.
<laughs> Ya yaz tatile gidecektik ve böyle işte bir tane otel arıyoruz işte tam bayram dönemi falan. ETS'nin sitesinden bir otel gördük. Ya işte tam istediğimiz tarihlerde çıkmıyordu. Böyle bir gün sonraya seçersen çıkıyor falan. Değil mi? Otelin kendisini arayayım. İşte Google'a yazdım otelin adını. En üst sırada çıkan şeyi aradım, telefon numarasını.
Büyük yanlış. Hep reklam oluyor ve hep yalan oluyor onlar.
Evet, öyleymiş. Ve profesyonel bir dolandırıcıya denk geldik. Yine bir anons karşılıyor seni, işte 1'e basın, 3'e basın, otelimize hoş geldiniz, ıvır zıvır. Böyle adam açtı, adama bir fiyat sordum. Atıyorum 10 bin lira yazdıysa ETS'deki tur, adam bana şey dedi, 3 bin lira dedi. Dedim ki abi hani şu şu tarihler emin misiniz falan dedim.
Ne kadar ucuz bir
Niye sitede ne kadar yazıyordu ki falan dedi. İşte 10 bin lira dedim. Bir dakika ben tarihleri yanlış girmişim o zaman dedi. <laughs> Sizin dedi borcunuz evet 10 bin lira dedi.
kendi elinle dolandırılmışsın.
Ama dedi size dedi 9 yapalım. Madem bizi aradınız. Dedim iyi sizden devam o zaman. Hiç dedim internete gerek yok. Mail attılar böyle.
Ay çok üzüldüm şu an ya. <laughs> 3 dolandırılacakken 9'u sen kendin dolandırıldın.
Abi internet sitesi de şöyle işte otelin adı normal internet kendi sitesi diyelim. Bu sonuna resort eklemiş. Resort.com demiş yani. Biz anlamadık. Bir de birebir kopyalamış internet sitesini herif.
Hı hı.
İşte parayı ertesi gün gönderdik. Gönderdikten sonra tekrar internetten bakarken bir alttaki internet sitesini fark ettik. Oraya girince de uyarı veriyordu işte bizim dışımızdaki sitelere dikkat edin, dolandırıcılık var şöyle böyle. Hadi dedik falan, dolandırıldık abi. Bu sefer böyle bir 3-5 dakika kadar şeyle uğraşıyorsun. Yasal yollardan ne yapabilirim diye. Bir de o seni dolandıran adamı arayıp şey yapmaya çalıştık. Yani vicdan yaptırmaya çalıştık. <laughs> Adam seni dolandırmış adama. Adam da sürekli ben size yardımcı olacağım falan diyor telefonda öyle.
Nasıl bir konuşma geçti? Adama siz dolandırıcısınız ve paramı geri verin dedim mi?
Dedim. O da şey dedi, ben kesinlikle size yardımcı olacağım.
Ne dedi?
Şey demiyor kesinlikle, bir dolandırıcılık varmış gibi konuşmuyor. İşte ben size yardımcı olacağım, çözeceğiz problemimizi falan filan diyor. Niyeyse öyle bir tavrı iyice delirtti herif beni.
Orada yapman gereken tek bir şey vardı. Polis arabası sireni çalacaktın. <laughs> <laughs> Hemen yatacaktı parayı.
Adama şey yaptım böyle, önce vicdan yaptırdım. Baktım vicdan yapmıyor. Sonra küfürler etmeye başladım.
Ay ya işte artık para gitti demek bu.
Çok tabii tabii. Para gitti demek. Bir de adama en son şey dedim kapatmak üzereyken. Bu senin yanında kalır mı dedim. Adam kapatırken şey dedi. Kalır. Çok kısık onu duydum. Herif de en son konuşmamızda kalır dedi. Kaldı.
<laughs> Kim haklı?
Paramı da geri alamadım.
Evet adam haklı. Kalır.
Evet tabii tabii. Paramı da geri alamadım.
Ya kalması çok saçma değil mi?
Bankada şey diyor. Biz size yardımcı olacağız, çözeceğiz falan. Bence bankada bu işe dahil yani. <laughs> Herifler kesinlikle vermedi yani.
En son kalır deyip o da kapatıyor.
<laughs>
Çözeceğiz diyen onlardan değil mi?
Tabii tabii. O şey bunlar Fight Club gibi bunlar böyle şey, nereye gitsen örgüte denk geliyorsun aslında böyle. Sen çözüm aradıkça batıyorsun. Öyle para gitmiş oldu.
Keşke bu dolandırıcılık şöyle neticelense. Yani gittiğin zaman resort dediğin yer aslında bir pansiyon çıksa da orada daha kirli havuzda üzgün bir şekilde <laughs> tatil yapsa.
Heh.
Böyle dememiştiniz ya diye.
Bir de şeyden medet umdum. Gerçek oteli arayıp medet umdum. Hani ben paramı oraya verdim ama yine de kalabilir miyim sizde diye.
Oo.
<laughs> Onlar da şey dedi, biz de indirim yapalım. Bir 8 de bize yollayın dediler. Onu yollamadım. Dedim ki artık hanginiz dolandırdı? <laughs> Siz de mi dedim acaba bunun bir parçasısınız bilmiyorum. Onlara yollamadım.
<laughs> Sonra sinirlenip çok güzel otele gittin değil mi sen?
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Çünkü mutlu hissetmelisin.
Daha önce gidip kaldığım çok pahalı olan otele gittim. Evet.
O yüzden öyle.
Ama
Kendini şımartmalısın ya.
Ama o tatilde insan huzur bulabiliyor mu yoksa diye daha mı böyle sinirli oluyor?
ya mecbur buluyorsun abi de şey diyorsun. Ulan 2 gün daha kalırdım bu otelde diyorsun mesela. Hani oraya vermeseydim.
Bombalama atlıyorsun havuza.
<laughs> Bir de şey, her şey dahile gittiğin için para çıkarmaya çalışıyorsun işte. Hani normalde o günün parasını çıkaracaksan mesela çarpı 3 çıkarmaya çalışıyorsun.
Yapabildin mi?
Dolandırıcı yani yapamıyorsun <laughs> tabii.
Yapamadın.
Yani nihayetinde ailece gittiğin için 3 yaşında kızla falan bir yere kadar çıkıyor para.
Bütün animasyonlara falan katılıyorsun.
<laughs> Gir gir gir.
Rumba.
Bütün
Animasyonlara gülüyor değil mi? Ha ha ha!
<laughs>
Normalde animatörler artık çok mutsuz oluyor her gün aynı şeyi yapmaktan yani yüzlerinden düşen bin parça.
ya bir de
Yok be. Hep yakana yapışıyorlar ya.
yo ben de söyleyeceğim.
İlla kalk. İlla abi diyorsun yok yani. Bırak ha.
Oynamaya kalk.
Yok yani. İlla diyor eğlenmen lazım. Çok diyor o diyor somurtup oturuyorsun burada. Apu vardı. Tamam mı? Siyahi. Bana no man diyordu. Yanıma gelip no man, no man.
Hmm.
Sürekli böyle no man diyordu. Başka hiçbir şey demiyordu.
Niye öyle diyor?
Her şeye no diyordum çünkü geldiği zaman yanıma.
Ha, ben dolandırıldıktan sonra gittiğim pahalı tatilde böyle tatilin ilk bir kısmında dolandırıldığım için param hepsine yetmedi. Çocuğun bakıcısını götüremedim ilk başta tatilin ilk yarısına. Dolayısıyla çocuğu mini club'a hep ben götürmek zorunda kaldım akşamları. Böyle peluş içinde kaldım yani. Ne aslanı bitiyor ne kaplanı bitiyor. Sinir hastası oldum abi. Arka tarafta müthiş eğlence var böyle. Elektro partiler.
Bilgin orada böyle şemsiyeli şeyden içecek içip sana el sallıyor değil mi?
Tabii tabii. <laughs> Abi arkada müthiş hayat var.
<laughs>
Biz sürekli çocukla aslanın, kaplan, peluş kaplana bakıyorsun şey diyorsun. Kadın herhalde bu falan diye böyle tahmin etmeye çalışıyorsun peluşu. Şey, akşam tiyatrosu gibi ortam olunca.
Bir de çocuk oyunları, hikayeleri çok saçma oluyor ya. Sevmediğin o ortamı sevmiyorsan da içinden sürekli küfür ediyorsun ya böyle. Aslan kardeş gelip <laughs> maymunu mu yaptın ha? Çok şaşırmış. Herhalde Koyayım tabii şaşıracak falan da içinden deliriyorsun.
Her gün aynı değil mi?
Yok.
Yok şöyle oluyor mesela deniz kenarında yatıyorsun şezlongda. <laughs> Çocuk gelip şey diyor. Baba akşam Kung Fu Panda gelmiş diyor. <laughs> Benim senin surat düşüyor abi. Akşam bir de Kung Fu Panda kıyafeti giymiş adamlar çok saçma koreografilerle dans edecekler falan diye.
Her gün ayrı bir şey var çocuğa.
Her gün ayrı bir şey var.
Tabii.
Ben bir defa gittim böyle bir tatile ve her gün aynı şey vardı çocuklar için ve o da ne diyorlardı ya? Bir cümleyle başlıyordu o işkence.
Davay davay mı?
<laughs>
Yok, dediğin şeyi biliyorum ya. Akşam eğlencesine amfiteyatroda otururken değil mi? Çocuklar aynı sahneye falan diyorlar. Hep aynı şeyler çalıyor böyle.
Tek bir sahne var. Öncesinde bir
Nime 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 çüp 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 çüp. <laughs> Evet, ezberliyorsun onu bir yerden.
Abi ama bak demin seyirciler arasında Türkler var, Ruslar var ve diğer milletlerden insanlar var diyeyim. Adam bir şey söylüyor. Türkçe, Rusça ve İngilizce arka arkaya 3 cümleyi söylüyorlar.
Rusça, Almanca da söylüyor.
Hı hı.
Onun galiba Almancası yoktu. O yüzden İngilizceyle geri kalan dünya milletlerinin geri kalanını İngilizce çatısı altında birleştirmişti. Çok zor bir şey abi. Sahne şovu yapıyorsun. Türkçe, Rusça, İngilizce arka arkaya söylüyorsun. Bir yandan da animatöre oradaki sesçi, ışıkçı bile saygı duymadığı için, sevmediği için herifleri. Bir yandan da adamlara Türkçe laf sokuyor. Bugün ışıkçımız biraz dalgın galiba falan diyor. Çünkü ışıkçı sallamıyor. Bu tam istediği anda ışık gelmesi lazım. Vermiyor herif ışığı. <laughs> Çünkü onun da aklı Tekno Parti'den. Benim gibi sıkılmış herif orada.
Işıkçı o arada ellerini demire koymuş sigara içiyor arka tarafta. <laughs> Denize bakıyor. Ay amına koyayım, ne zaman bitecek bu işler diye.
Keşke çocuklar farkına varsa bu bezginliğin ve yani size yük müyüz diye <laughs> orada bir konuşsalar yani. Biz bu kadar para verdik. Babam. Baba çağırıyor babayı.
Ama çocuklar onun farkına varıyor arada ya.
Neyi?
Yani
O ama şey diye dile getiriyor. Kızdın mı?
<laughs>
Sadece böyle diyor yani. Orada sen kızmıyorsun aslında. Hayatta isyan ediyorsun. Keşke çocuk yapmasaydım, evlenmeseydim falan diye düşünürken çocuk hep şey diyor. Kızdın mı? Kızmadım, hayatımı sorguluyorum diye. <laughs> Bu kendime kızdım kızdıysam diye.
çocuğun çok net küçük soruları değil mi?
Evet.
Senin kafanda milyonlarca düşünce, onca yıl, bunca yıl. Hayatımda şu kelebek etkisi gibi çok küçük bir şey değiştirseydim bugün bambaşka bir hayat yaşayabilirdim.
Onu ne olursa çok mutlu da olsan, ben şimdi çok mutluyum ama düşünüyorsun yani.
<laughs> Kızdın mı?
Ya olmasaydı acaba daha mutlu olurdum diye yani. Düşünüyorsun. O sırada evde ekmek bitiyor. Ekmek almaya çıkıyorsun falan.
Ama yine düşünüyorsun.
Yani yok o düşünce geçiyor sonra.
Acaba bugün ekmek almaz mıydım o zaman diye.
Lan ben ekmek yemiyorum ki şimdi, hiç evde oturuyordum bak ne güzel diye.
<laughs>
Peki bir animatör yani herhalde 19-20-25'e kadar yapılıyor bu iş, animasyon işleri. Birkaç sene bu işi yaptıktan sonra sizce çocuk yaparlar mı bunlar?
Çocuk.
Hayat yolunda bir daha.
<laughs> Çocuk yapılır ya.
O animatörün çocuğu kazara olur ya. İsteyerek yapmaz gibi. <laughs> Abi biz düşünmüyorduk ama oldu falan der yani.
Ben bu çocuğa ama bakmayı biliyorum.
<laughs>
Oğlum üzgün müsün? Ne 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 ne.
Acaba akşam babam eve gofret mi getirir, Kung Fu Panda kıyafeti mi diye. <laughs> Bazı mesleklerde şey yapıyorsun ya. Ulan işte 10 sene sonra ne yapacağım? Bir iş yapıyorsun ve illaki diyorsun ki işte şimdi ben 36 yaşındayım artık böyle 36-40 yaş, aynen aynen.
Memur değilsen değil mi? Memursan sonu belli o işin yani.
36-40 yaş arasında gelmiş insanların hepsi şey ya, 10 sene sonra ne yapacağım oğlum 50 yaşında. Animatörlük iyice zor değil mi ya? Çünkü kesin bitecek kariyer yani.
Kariyer yok ki. <laughs> Yani orada bir 3 aylık iş var.
Ama bir şekilde ekmek döndürüyorsun abi. Sen var mı hiç 60 yaşında animatör? Hani maksimum 40 falan var ya.
Aslında
40'tan sonra bırakıyor abi animatörlerde.
herkes annesini çocuk bakmak için görevlendirir ya.
Aha.
Aslında anneler, babaanneler ya anneanneler animatör olmalı.
<laughs>
<laughs> İdmanlılar.
Babanın yanında.
Ulan iyi ki bazı meslekler çok eski değil ya.
Müthiş.
Düşünsene <laughs> dedenle ilgili böyle hikaye var. Benim dedem Bayburt'ta köyde animatörmüş diye. <laughs> Köy enstitüsü mezunu.
Aram Zamza Hilmi mi diye. <laughs> O senin deden mi diye.
O treni çok iyi yapardı.
Ha.
<laughs> Dedeni böyle sandığı <laughs> dedenin sandığını açıyorsun da peluşlar var böyle şey katlanmış pijamalar ve
60 yıllık kokulu peluş.
Dedeni muhtar vurmuştuk kucağına balon koyup üzerine oturduğu zaman değil mi diye.
<laughs> deden köy meydanında köy düğünlerinde böyle bir tane sandalye eksik tutup <laughs> milleti döndürüyor dedi.
Sandalye kapmaca oyunu.
Deden yasak dans lambada yaparken kalp krizi geçirip öldü.
Derede rumba yapmaya çalışırken boğulmuş ya deden de.
<laughs> Ulan ya. O peluş kıyafetin de ne olduğunu bilmiyorsun. Çok eski karakter. O dönemin çizgi film karakteri. Bitmiş gitmiş böyle.
Bir de ben şey tatiline hiç şey değilim ya. Uygun değilim otel tatiline. Her şey bana yabancı geliyor yani. Gelip işte yine söylüyorlar ya sabah havuzda bilmem ne var falan diye. Ne olduğunu anlamıyorsun. Tamam tamam diyorsun geleceğiz falan. O yüzden ne kadar katılımcı olursa onlar için o kadar iyi. Sürekli darlıyorlar seni o yüzden. Yakandan tutup her yere götürmeye çalışıyor. Ama dandik otellerde bu olmuyor. Böyle yani daha böyle 5 yıldızlı otellerde falan filan.
Dandik otelde adam seni alıp nereye götürsün?
Yani umurunda değil. <laughs>
Ben bu insan çağıran animatörler için kendimi kötü hissediyorum ve sorumluluk hissediyorum.
Bu şey değil mi?
Gidiyorum.
Greenpeace'te şey yapar mısınız işte doldurur musunuz? Tamam hadi senin iyiliğin için doldurayım diyorsun falan.
Greenpeace'e omuz atabiliyorum ya, o sorun olmuyor. Ama animatörlere öyle davranamıyorum. Belki de tatilde olduğum için. Sonra sanki görevini yapmış gibi hissediyor. Bir kişi bile kazansa.
Ama hiç bitmiyor değil mi görevin? Sonra saat 10'da bir görev daha var, 12'de var.
Ertesi gün yine var. Bir de adam senin aklına yazıyor. Ha diyor, bu geliyor. <laughs> Tekrar sana geliyor sonra.
<laughs>
Abi gel işte köprü yapmamız lazım. Abi trene gel.
Abi gel dansöz kıyafeti giydirmemiz lazım sana diyor.
Abi çember tutar mısın, içinden kaplan uçacak diye.
Bana plajda hep şey satıyorlar, masaj. Bir gün şöyle yapıyor abi.
Alıyor musun?
Bir gün önce çok içtiğim bir anı anlıyor. Çok yorgun mesela. Şezlong'da çok yorgun yatıyorum. Adam geliyor abi diyor masaj. Yok falan diyorum.
Şezlong'da sızmak ne güzel değil mi bu arada ya?
<laughs> Tabii tabii.
Dünyanın en güzel şeyi ya. Uyanınca çok boktan oluyor, yanıyorsun ama.
Şey yapıyor işte, liste fiyatı üzerine abi diyor sana %50 indirim, %60 indirim bilmem ne böyle. En son
Bu listeyi kim yapıyor lan? <laughs> Hep <laughs> yüksek bir fiyat.
Normal fiyat aslında en son söylediği fiyatı da.
tabii tabii.
Ondan sonra normal bir masaj fiyatına gelince gidip yaptırıyorum. Ertesi gün böyle göz göze geliyoruz da o da bana bir şey demiyor. Ben de ona bir şey demiyorum. Çünkü o da biliyor ki daha bir daha yaptırmayacağım.
Bir masaj bir tatili kurtarıyor ama bir daha gelmiyor yanına.
Yok yok ya. Ben büyük pişman oldum yani.
Masaj yaptırmak yaptırdın herhalde.
Evet.
Şey değil mi ya?
Her gittiğim tatilde yaptırırım abi.
Utanç verici değil mi yani?
Yok ya, muhteşem bir şey, niye?
Dedin ya bir daha göz göze gelemiyorsun falan diye.
Yok çünkü o şeyle yani sen şimdi 5 günlük tatilde diyorsun ki bir kere giderim masaja. Pahalı abi. Her şey dahil tatile gidiyorsun. Her şey dahil değil işte <laughs> masaj ekstra. Onun parasını bir kere verebiliyorsun.
Ulan bir otel yapacağım masaj dahil. Ulan <laughs> yıkarız ortalığı.
Masaj dahil de günde 5 kere falan yaptırırsın. O kadar güzel bir şey.
İnsan eti. Otel.
Ben bir kere yaptırdım masaj yine otelde. O kadar çok tedirgin oldum ki yani. Ya sevmiyorum bir de yani. Birileri böyle dokunuyor falan böyle. Hep böyle bir sınıf kini var ya. Ben hep en düşük sınıftan gibi görüyorum kendimi. Herif yani herifi ya abi gerek yoktu bacaklara falan diyor böyle <laughs> sürekli.
Sınıf ki ha, şey hak görmüyorsun kendini öyle mi?
Ha, yani gerek yok abi ya ayak parmaklarını boş ver falan.
Abi yat ben de seni ovayım diye.
<laughs> Aynen öyle. Gel bir güreşelim abi falan diyor. Bir de sırtıma taş falan koymaya başladı böyle. Bakıyorum ne yapıyor lan bu ne? Bir şeyler oluyor sırtında böyle. Herif dedim sırtıma bir şey mi yazıyor <laughs> acaba? Bir daha gelmese amına kodum.
Sen adama mı yaptırdın herif diyorsun?
Ha.
Aa, sen o yüzden sevmiyorsun abi. Adama yaptırılır mı?
Kadın daha beter abi ya.
Yok be abi.
Sırtına kaya koysalar.
O yönden.
<laughs> Bu
Birket koyuyorlar sırtına. <laughs>
<laughs> Kalkamıyorsun da böyle.
sırtıma koyduğum taştan niye çalıyorsunuz diye sürekli. <laughs> Daha büyük, daha ağır taşlar.
O taş çıkmıştı yalnız koyuyorsun ama.
Benim şimdi kızım tam sırt çiğneyecek kıvama geldi. Böyle 3,5 yaşında işte
O ben
Kaç
o 10
yıllardır
kilo?
yani 13-14 kilo falan.
çinletiyorum ya.
Ama şeyi yapamıyor.
Aa çok çok düşük. Ayaklarını iyi kullanamıyor.
Yok anlamıyor daha. Yani sırtımda gezin diyorum o ne demek istediğimi anlamıyor.
Zıplıyor değil mi?
Ya çok sert zıplıyor ya hemen şey boynuma oturup böyle kafamı sıkıştırmaya çalışıyor falan.
O ölümcül bir hata bizim yaşımızda ya. Oğlum sırtımı olsana diyorum. Koşup yüksekten dizleriyle böyle <laughs> köprücük kemiklerime vuruyor.
Ben de sırt çiğnetmeyi
Orada da şey hissediyor musun? Yat lan ben de sana yapayım diye.
<laughs> Yok.
ben çok sırt çiğnettim. Çok zayıf manitan varsa o da halen sırt çiğneyebiliyor böyle. 50 kilo ve 51 ila 48 arasında falan.
50 zayıf değil yalnız.
Çok değil mi ya?
Valla sınırda ama
Sırt çiğnemek için bence 50 kilo çok abi.
Bence de.
sınırda bir şey vardı. Bir dergide çalışırken Emrah Bulut'u hatırlarsınız arkadaşımız.
Evet. Evet. Çok zayıftı o.
Bu bir ara aşk acısı çekerken çok kilo verdi.
Hı hı.
Öyle bir kiloya geldi ki tam sırt <laughs> çiğneme kilosuna. <laughs> Ve biliyorsunuz karikatür çizerken dergide insan sürekli masaya abandığı için sırtı ağrıyor. Her gün mükemmel <laughs> sırt çiğnemeler.
Çocuğun aşk acısı senin kulunçlarına yaradı diye.
Evet, o kızı bırakmayacaktım diye aşk acısını körükleyerek adamın kilo almasını engelledim ve böyle 44-45 kiloda harika masajlar.
Çok iyi. Adam senin sırtını çiğnerken bir yandan da ona terapi mi yapıyordun?
Ağlıyor. <laughs>
<laughs>
Sen çok iyisin abi, boş ver onu. O böyle masaj yapabiliyor mu diyor. <laughs>
Şey değil mi? Sırt çiğnemesi uzun sürsün diye sohbete devam ediyorsun bir yandan. Hani sıkılıp bırakmasın diye.
Tam bitirecek, sana bu yapılır mıydı ya diyor. Yine <laughs> bir ayak daha hissediyorsun.
Ümit vermiyorsun yani. Şimdi o kız ne yapıyordur? Birisiyle beraber mi? <laughs> Asabını bozup kilo verdirecek.
Şey yapıyor muydun? Dergiye bazen yemek söylerdik yemeğe. Emrah böyle <laughs> daha herkes 1,5 söyleyip Emrah bir söylüyor muydu mesela? Hani kilo almasın diye.
O bir şey yapmana gerek yok. Yiyemiyor zaten ve onun porsiyonu da sen yiyorsun. <laughs> Hem adam yani aşk acısından, etinden sütünden faydalandım adamın. Çok güzeldi.
Ulan çok fena. <laughs> Çok çok hain bir plan ya bu.
Ama şey, gerçek kilo bence 40-45 arası. Sırt çiğnetmek için. Yani ben hissettim. Ben sırtımdan hissettim.
<laughs> Tarttım ben.
Evet yani çok insan tarttım sırtımla, biliyorum artık. <laughs>